Ettik. İlçe Milli Eğitim Müdürü ve o gün burada kaymakamlık yapan kişi diyor ki İmam Hatip ruhuna uygun değil. Bence siz Milli Eğitim'in ruhuna, Cumhuriyet'in ruhuna uygun değilsiniz. Asıl uygun olmayan varsa o da sizsiniz. Bu ülkenin çocuklarına yaklaştığınız her an bence sorumlu. Okullarınızı, çocuklarınızı bu ülkenin yurttaşlarına ayırıyorsanız asıl ruhu uygun olmayan sizsiniz. İmam Hatiplerden her okuldan farklı bir iklim olduğunu açıkça söyleyenler de onların bu iklimden kastettiklerinin de aslında kendi zihniyetlerinin o meşhur söyledikleri var ya, kindar neslin, o gericiliğin, o karanlığın temeli olduğunu hepimiz biliyoruz. Aydın eğitimcilerin yönettiği bir okulda gerici odakların istedikleri gibi faaliyetler yürütemiyor olmasından duyduğunuz rahatsızlıktır bu. Kumpası andıran soruşturmaların bu rahatsızlığa dayandığını çok çok iyi biliyoruz. Şimdi onlar da eğitim işi verecekler. Baş öğretmenin eğitim neferleri. Aydınlanmanın, insan haklarının, temel hak ve özgürlüklerinin yılmaz savunucuları asla baskılarla yılmayacak. Göreceksiniz. Eğitim işin nasıl koca bir aile olduğunu ve gerici saldırılar söz konusu olduğunda nasıl kenetlendiğini bir kez daha görecek, bir kez daha bileceksiniz. İlan ediyoruz. Hiçbir aydın eğitimciye, hiçbir aydınımıza gericilerin ayak oyunlarına kurban etmeyeceğiz. Hakkımızı, haklarımızı her alanda en kuvvetli şekilde savunacak, hep yaptığımız gibi ders vermeye devam edeceğiz. Çünkü biz öğretmen el açmaz, yalvarmaz, boyun eğmez diyen fakir Baykurtların mirasını üstleniyoruz. O nedenle bu ülke karanlıktan aydınlığa çıkana kadar sizin bütün gerici kumpaslarınıza dostlarla omuzdaşlık ederek bir ışık olarak karşılık vermeye devam edeceğiz. Bak,
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
değerli Fındıklılar, gerçekten ayağınıza, yüreğinize sağlık. Omuzlarınızı omuz başlarınıza hissettirdiniz. Bahar hocamıza, Yücel hocamıza, öncelikle başta onlara bir kez daha moral oldunuz. Ben öyle inanıyorum. Ve biz de eğitim örgütü olarak söz veriyoruz. Buradaki üyemiz olsun olmasın. Belli ki Fındıklı'da birileri rahatsız Fındıklı'da. Yani bu bölgeyi ben de biliyorum. Giresunluyum, Trabzon'da okudum, burayı da biliyorum. Bu bölgede birileri Bahar hocamızdan, Yücel hocamızdan aslında buranın aydın insanlarından rahatsız. Rahatsızlık vermeye devam edeceğiz. Bakın burada söyleyelim. Rahatsızlık vermeye